İş planı ve pazarlama planı arasındaki farkı ele alalım. İş planı bir kurumun tüm birimlerini ilgilendiren unsurları, örneğin insan kaynakları politikası, eğitim, finansallar, üretim, satışlar ve buna benzer tüm birimleri ilgilendiren konuları ele alır. Bu konularla ilgili öngörüler yapar ve bütçelendirir. Pazarlama planı, satış ve finansalları gerçekleştirmek için gerekli etkinlikleri ve uygulamaları örgütlemek ve bunları gerçekleştirmek için olan bir çalışmadır. Bu farkı bir örnekle paylaşalım. Diyelim ki ayakkabı üreten bir firma 2014 yılında genel strateji çerçevesinde daha çok tüketiciye ulaşma kararı alır. Ve bu bağlamda yurt dışı pazarlarına açılmaya karar verirse pazarlama birimi bu konuyu şu şekilde planlar. Ocak-Mart döneminde mevcut ürünlerin yeni pazarda tanıtmak ve bu amaçla 4 alanda etkinlikler gerçekleştirmek isteyecektir. Birincisi ürün. Yeni pazarda tüketici beklentileri ve o ülkenin mevzuatına uygun ürünlerimiz neler olacak ve bunlar nasıl pazara sunulacak? İkincisi fiyat. Fiyat rakip endeksli mi olacak yoksa farklı bir fiyat politikası mı izlenecek? Üçüncüsü promosyon. Örneğin gençlik teması çerçevesinde tanıtım gerçekleştirilecek, etkinlikler oluşturulacak ve halkla ilişkiler alanlarında faaliyetler gerçekleştirilecek. Ayrıca özellikle televizyon ve internet ilk 3 ayda sıklıkla kullanılacak. Son alan ise dağıtım. İlk önce hedeflenen kitlenin yoğun olduğu merkezlerde penetrasyon sağlanacak, internet üzerinden satış yoğun olarak kullanılacak ve satış teşkilatı ve bayi ağına yönelik prim sistemleri oluşturulacak. Pazarlama planı kapsamında hedef kitle tespiti, imaj oluşturma, lansman, tutundurma, fiyat ve dağıtım konularını ele alınır ve uygulamaya dönük kararlar yansıtılır. Bu kararların yanı sıra satış öngörüsü, fiyat öngörüsü ve fiyat gelişimi gibi teknik konular da belirlenir. İş planı bu tarz bir konuya daha kapsamlı bir yaklaşım gösterir. Örneğin söz konusu ürün yeni pazara nasıl ulaştırılacak? Nasıl bir satış teşkilatı kurgusu olacak? Bütçe neleri kapsayacak? Ve kar zarar ne olacak gibi öngörüleri kapsamak zorundadır.